Ay! Ananı sikeyim. Oğlum oyuna detayla bakarken şu üst şu tarafa baksanıza, şu tarafa. Neyse hepiniz arkadaşlar bu sebitte göz kıs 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 kendimi duymuyorum. Bu sebitte göz tekrardan ee, şu yapacağız, şu an aşırı terledim. Lanetli Musallat üç oynayacağız. Bu oyunu hiç oynadık mı hatırlamıyorum ama videosu çekmişimdir büyük ihtimal. Çok iyi hatırlıyorum onu. Attığımı hiç hatır... Sağ el sol el. Kardeşim ben solağım, her şeyi solla yaparım. Evet çok komik ya. Hikaye e, bin sekiz yüz elli yılında gizemli konaklama bir an gerçekleşir. Gelen varlık aile arasında tüylü ürpertici olaylar yaşanır. Fakat sır hala çözülmemiş. Araştırma tek tekinsiz evler dergisi geç. Bir gecemizi bu evde geçirecekmişiz. Ama ben şu an lanetli musallat üçü yükledim direkt. Biri yüklemedim. Nedense bilmiyorum. Direkt başlayalım. Kapının önünde tahtalar var. Tahtalı Tahtaları sökeceğiz şimdi. Ama neyle, neyle sökeceğiz onu bilmiyorum. Geri kaçalım abi. Ya ne araştırıyorsun? Senlik mi bunlar ya? Evin içinde bir dinozor. Aha buldum. Bu arada ben bu oyunu bayağı bir önceden oynadım ama şu an tamamen unuttum. Şöyle bir açalım, e, kıralım. Evet, loading, eve girdik. Ya sen yapma bari ya. Sabahtan beri var ya. Sabahtan beri video çekiyorum ve hepsinde reklam çıktı ya. Şu an interneti kapatsam bile reklam vermek zor e, verecek. Çünkü burada bir hikaye buldum. Taşınalı bir hafta oldu. Ev çok güzel. Tam istediğim gibi büyük ve bir sürü odası var. Hocam biraz huzursuz ve ama alışacağını umuyorum. Boşa. Şehirde çok tuzak olması... Uzak pardon. Ne tuzağı amına koyayım. Uzak olması kötü oldu. Annemi ziyaret... Neyse tamam anladım ben senin ne, ne demek istediğini. Ee, senin sorunu psikolojik. <laughs> Neyse gidelim. Oyunda ee, şimdi devam edeceğiz. Burada bir... Ben bu oyunu oynadım ve hatırlıyorum şu an. Şu arkadaki bana benziyor. Bak benzemiyor mu Allah çarpsın. Evi gezelim, benim anladığım şu an hatırladıklarım. Bu orospu çocuğu karı. Ay! Bugün çok garip ürkütücü bir... Kes! Bugün çok garip ve ürkütücü bir olay yaşadım. Sabah kalktığımda yatak odasının kapısının önünde bir oyuncak bebek gördüm. Çok ürkütücü, üzerinde garip simgeler vardı. Sen mi koydun diye sordum ama hayır dedi. Yarrağıma bak. Kocasına inanmıyor ondan sonra. Burada cinler çok kork. Aa, anahtar. Bebek gitti mi? Anasının amı. Bu da cinli bir olay yani, bu kadar basit. İnşallah bu videoyu e, gece editlemeye e, denk gelmez. Çünkü cinlinin diyorum, altıma sıçarım editlerken. Aa, kuş var burada. <laughs> Kaçtı. Başka bir şey yok bu odada. Bu ne? Michael Jackson. Burada bir kapı gibi bir şey var, girdik. Lan aldık ya anahtarı az önce. Ananı sikeyim. Mantığa bak lan. Çakmak var burada, bir cigara. Çakmak. Sana bir çakmak. Ay. Burası bodrum kapı, kata açılan kapı. Gene burada yarrak kürek yüzler var. Ağzına sıçayım. Vay nenem ne yapıyorsun la? Görüyorsunuz mu?
Ne oldu lan orada? Ay ay görüyorsunuz mu? Bu videoyu kesinlikle gece izlemeyin. Allah çarpsın altınızı sıçarsınız. Ay! Ananı sikeyim. Kızı çarpmışlar. Kızı çarp sikmişler. Kızı sik, çarp sik.
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Ben bu videoyu demeyeceğim ki. Bana ne amına koyayım. Gördünüz mü? Foçika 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 foçika. Bu oyun var ya kesinlikle yani ben bile gece oynamaya altıma sıçarım. O yüzden gündüz çekiyorum videosunu, yoksa gece çekmeyi de bilirim. Gece başka iş yapıyorum. Diğer bölüme geçmek. Reklam izleyin he. Niye yarrağım he? Niye? Her şey para. İzle. Ama mecbur izledik, yapacak hiçbir şey yok. Ya anahtarla da yapamazsın bu işi yani. Sikke sikke izle. İzle. Az önceki piçle, ay az önceki şeylerden çıkmasın ha. Allah çarpsın çok korkunç. Gece üçte rüyama birinin beni uyurken izlediğini gördüm. Siyah bir silüet oturmuş sürekli beni izliyordu. Sabaha karşı uyandım ve yatağın yanında sandalye gördüm. Tam rüyamdaki gibiydi ve üç gündür devam ediyor. Kocama bu sandalyeyi sen mi koyuyorsun diye sordum. O da bana hayır dedi. O da hayaletlere inanır gibidir ama uyur gezer mi diye düşünmeye başladım. Ya sen ne salak bir karısın ya. Her, her sikimi de kocasından buluyor bu arada. Onu fark ettiniz değil mi? Burada gene abudik gubidik fotoğraflar var. <gasps> Kapının şeyinden korktum ya. Bunun içindesin. Çık lan giresin. Şirinlik yapalım biraz ondan sonra. Bir şey diyeyim, bu videoyu harbi iz- Ay! Senin ananı sikeyim. Kucak mı istiyorsun? Lan velet. Kerem lan ha. Kafanı siktim ne oldu? Nasıl bir şey ya? Çoğu kitaplar din kitapları yerlerde ama Kur'an-ı Kerim değil tabii ki de. Götün yan Kur'an-ı Kerim yapsın hadi. Ben korku dinlerim de korkmadı büyük ihtimal. Biliyordum biliyor musun? Miba. Bir şey, bir şey yapacak bu biliyor musun? Yemin ederim. Gidiyorum ben. Allah'a emanet. Lan. Hala bakıyor ya. Selamun aleyküm. Amacım çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Sadece bebiş gitti mi? Atır burada amına koyayım. Tamam. Pil bulmalıyız. Onu da bulduk. Yarrak. Yarrak gibi pil ha. Ananı sikim, kapat kapat kapat. Ananı sikim, bu ne?
Bebeğe ne oldu? Bebek hala burada oturuyor, ananı sikeyim. Kapat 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 kapat. Dolabın içine nasıl giremiyorum ya? Kapat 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 kapat. Kapatamıyoruz ki. Az önce ne olduğunu gördün mü? Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Tamam. Arkamdan böyle pıtı pıtı koşarsan seni bir tekmeyle şu şuraya yollarım seni bak. Bir şey diyeyim mi? İlk defa bir videoda bu kadar ilerledik ha. Normalde ben şurada salak salak gezerim. <laughs> Üzerime geldi. Anahtar anahtar anahtar. Bağırmayın amına koyduklarım. Velet gitmiş. Ne yapacağım ben? Anot. Elbise dolaplarının hepsi açık. Bazı eşyalarımız yok. Bazıları da bodrum katta taşınmış ve tarihte tarihe baktık ki üç gün üç gündür uyuyormuş. Anam mı? Mal mısınız amına koyayım? Hocam polise gitti. Parmak izleri alındı ama yabancı birine bir iz bulmadılar. Eşyaların üzerinde sadece bizim parmak izlerim varmış. Bu nasıl olur anlamıyorum. Kocan ki bu, bu evde mutlaka bu evde mutlaka mutlaka bizi isteme varlıklar var. Medium çağıracağım. Medium ne amına koyayım? Salaklar ya. Sizi tabi istemiyorlar bana. Ben de istemiyorum sizi. Hey, Simge. Simge kim? <laughs> Dolapların ne açıldığı var, ne çöp oyun. Geri dönmüşüz ya. Ağzına sıçayım. Bu arada bu fotoğraflar gerçek. <laughs> Onu söyleyeyim size. Ondan sonra yap bu çizim falan değil, gerçek bunlar amına. Selamun aleyküm. Yani banyolar falan cinlerin tam merkezidir. Bismillahirrahmanirrahim. Boru var bir tane böyle. Bu kime girsin onu ee, söyleyin bana. <laughs> Çok komiksin sen ya. Niye bu kadar komik oldun ya? <laughs> Ağzına sıçayım. Diğer böyle geçmek için reklam izleyin diyor. Biz izleyeceğiz. Köpeğini s- Neyse bölüm geçtik kardeş. Büyük ihtimal bundan sonra kapatırım videoyu çünkü. Neyse devam edelim. Bugün medium çağırdık. Daha önce bu evde aynı sebepten cin kız cin gelmiş fakat gönderememişler. Cin kızlarını istemiş, kızı ver demiş. Vermek istememişler. Ayrıca onları rahatsız etmiş. Diğerleri eşyaların kaybolmasını, kabuslar, günlerce uyumak gibi olaylar baş göstermeye başlamış. En sonunda babaanneden habersiz kızını alıp cinin istediği gibi mezarlığa bırakmış. Orospu çocuğu baba. Fakat eve döndüğünde karısı yatağa çarpılmış şekilde bulmuş. Kendisi bu olay üzerine intihar etmiş. Anasını sikti. Heh, gitti sülale. Me, e, kendisi bu olay üzerine intihar etmiş. Medium içeri girmek istemedi. Bize e, evden bir ay önce taşının diyor. Galiba taşınacağız. Kesin medium biziz. Medium ne alaka? Medium. Medya. Oha, tor çekicini aldık. Ne diyorum ben ama? Aa pardon. Ananı sikim, sahnesinde yok etti. Bir şey diyeyim, ben burayı hatırlıyorum şerefsizim ki. Ama sadece şu an böyle peşimizden biri geliyor, biri koşuyor diye hatırlıyorum. Pardon, kaçıyordu. Ananı sikeyim.
Komik mi lan? Oyun istiyor abisi. Odunları kafana yapıştırırım ha. Bunları yakabilirim. Buralarda bir şeyler yazıyor, ben onu anlamıyorum. <gasps> Ay! Ne? Peşimden geliyor baba, ben ne dedim ben size? Birisi peşimizden geliyor demedim mi? Ay birisi de kaldı, bir şey de kaldı. Tamam, gelir mi, gelir mi, gelir mi? Kapıyı açamaz herhalde. Anne ne sikeyim, kapıyı silklemedi bile. Ay! Telefon çarplıyor, kaç. O kimdi lan? Kerem belanızı, geliyorum lan geri. Aa siktir git, geri dönmüyorum amına. Ama sikerim böyle şey ha, her gün reklam olur mu ya? Öbür kulaklığımın takılı olmamasına rağmen harbi çok korkutucu. Bir de ses şey olsa. Buradaydın lan az önce. Tam burada beni bekliyordu ha böyle. Ya aynı klasik, gördük buraları. Odun almadım. Ablacığım odun almadım ben. Şunun tipini görelim. Bak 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 bak. Şunun sıfata bak. Ay burada değil. Benim anlamadığım şu an peşime gelirse büyük ihtimal burada işimiz bitti. Geliyor geliyor geliyor. Buraya çıkabilir mi? Çıkamaz ki. Geliyormuş, tamam tamam, burada işimiz bitti. Burada işimiz bitti. Kaç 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 kaç. Evet. Çak bak. Yaktık lan. Yıldız objesi alındı. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Telefon şöyle telefon. Alo Mehmet abi. Kapat ananı siki aşiretinin amına amına. Aşiretinizin damına. Ay. Sikerim, gel buraya, gel gel gel. Küçük piç. Bu anahtarları al dedik. Bunu bir daha aç açmayacağım. Bunu istemiyorum bir daha. <gasps> Yani unuttum seni ben ne güzel ya yarram. Şimdi Davut Yıldızı mıdır nedir bak şu. Yıldız. Davut Yıldızı'yla alakası yok. Yıldız. Yıldız aldık. Şimdi onu gidip yapıştıracağız. Böyle bayağı uzun bir koridor koşuyorduk. Evet. Yıldızı böyle yapıştıralım. Yaptık. Neresi açıldı? Açılan yer bura mı? Evet açıldı. Bir şey olacak. Olmadı. Anahtar aldık şu an. Tamam. Şimdi olay ne abi? Anahtar aldık. Neresini açacağız? <laughs> Sen miydin amına kodumun oğlu? Burada bir kitap var. Şuralar açılıyor mu? Yok. Gene üst kata çıkıyoruz. Kesin reklam izletecek bana. Aa izletmedi. Hayret.
Ne? Ne? Koş diyor bana. Ay duvarla sıkışıyor. Ay hayır sıkışıyor. Kaç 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 kaç. Hayır. Hayır öldüm ya. Of. Tamam koş. Direkt koş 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 koş. Duvarlar sıkışıyor. Koş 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 koş. Ay ananı sikim cin. Geliyor gene. Nereye? Buradan gene. Ay gene sıkışıyoruz ya. Cabir zorlu bir gecenin ardından evdeki varlıklardan kaçma başarmıştır. Cabir bizim ismimiz galiba. Cinli ev hala gizemini korumaktadır. Bitirdik lan. Allah'ım ilk defa videoda oyun bitirdik ha. Lanetli, lanetli Musallat üçün sonu. Lanetli Musallat bir ve iki de var. Onları da oynayacağım. Neyse arkadaşlar bu kadar ise abone olmayı like unutmayın. Güle güle bay bay. Oh güle güle bay bay. Boom.